Bir latife olarak ifade edeyim ki adeta Tayyip Bey'i Üzmeyen İstatistikler Kurumu olarak görev ifa eden TÜİK, Türkiye'nin büyüme oranlarını açıkladı. TÜİK rakamlarına göre Türkiye ekonomisi ilk çeyrekte yüzde yedi büyümüş. Muhterem arkadaşlar, bakın sadece iki bin yirmi yılında doksan dokuz bin beş yüz seksen sekiz dükkan, iş yeri ve kırk bin yedi yüz otuz beş şirket kapanmış. İcra dairelerindeki dosyaların sayısı yirmi üç milyonu aşmış. Günde yirmi dört bin altı yüz elli yeni icra iflas dosyası açılıyor. Dolar sekiz elliyi, euro on kırkı, gram altın beş yüz yirmi lira civarında seyrediyor. Yavaş yavaş da yukarıya doğru tırmanıyor. İşsizlik zirve yapmış. Ülkede her dört gençten birisi işsiz. Aslında bu rakam her üç gençten birisi. Ama istatistik kurumu bunu böyle ifade ediyor. Bu beylere göre Türkiye ekonomisi büyüyor. İnsan ister istemez sormak mecburiyetinde kalıyor. Bu ekonomi bu şartlarda nasıl, daha doğrusu eğer hakikaten büyüyorsa kimler için büyüyor? Vatandaş için mi, bir avuç ihale avcıları için mi? Ve yine soruyoruz, tüketim odaklı, krediye dayalı, istihdam yaratmayan bu obez ve hormonlu büyüme vatandaşın cebine ve sofrasına ne zaman yansıyacak, ister istemez merak ediyoruz.